Hepinize yeniden merhaba dostlar. Bugün ailecek, iki aile daha doğrusu ormana gideceğiz. Blueberry toplayacağız. Blueberry stoklarımız bitti. Hem blueberry'i nasıl topluyoruz onları göstermeye çalışacağım. Hem de bu bizim için bir böyle sosyal etkinlik. Çocukların gelişimi için de iyi olacağına inanıyoruz. Çünkü ormanda çocuklar yeni bitkiler, yeni hayvanlar, örümcekler vesaireler falan görüyorlar. Ee, onlar için de böyle değişik güzel bir heyecan oluyor. Hem de beraber beri toplayacağız. Öyle bir sosyal etkinlik yapmış olacağız. Hazırsanız başlayalım. Evet arkadaşlar, şimdi ormana geldik yine beri toplamaya. Evdeki beri stoğumuz bitti. Yalnız bildiğiniz üzere belki videolarda paylaştım hatırlamıyorum ama geçen sefer biz elle tek tek toplamaya çalışmıştık. Burada şöyle bir alet varmış. Şöyle beri toplama aleti. Şu aralarda böyle tırtıklı yerinden böyle takıyorsunuz falan, toplanıyor vesaire. Şimdi bu aletten satın aldık. İki aile geldik. Çocukların aslında biraz böyle sosyal aktivite olacak. Çocuklar beri toplayacak. Biz de aile ebeveynler olarak orman içinde sohbet, muhabbet, yürüyüş yapacağız. Evet, ekip burada arkada çalışıyor. Harıl harıl <laughs> beri topluyorlar. Ben de şimdi şeye çıkıyorum.
Aa, video çekiyor.
Ke- keşfe çıkıyorum. Daha yoğun, daha yoğun nerede var beri, onlara bakacağım.
Hey!
Yoğun, yoğun bir yer bulursam ıslığı çalacağım, gelecek hepsi. Ondan sonra orada toplayacağız. <laughs> Blueberry arıyoruz. Aa, burası muhteşemmiş yalnız ha. Mükemmelmiş burası. Beri arıyoruz da ormanın içinde arkadaşlar. Size de hemen göstereyim. Ambiyans muhteşem burada. Böyle gidiyor. Ormanın derinliklerine doğru. Harika. Neyse, burada pek beri yok. Öbür tarafa gideceğim. Evet. Buralar her taraf beri. Buradan da alabiliriz. Hadi gelin buraya. Şurada gördüklerinizin hepsi beri arkadaşlar bunlar. Blueberry. Şimdi birazcık toplayacağız. Eğer çok toplayabilirsek reçelini bile yapabiliriz. Ekip çalışıyor arkadaşlar. Görüleceği üzere bir tanesi de burada böyle <laughs> eller arkaya atmış <laughs> keyif yapıyor. <laughs> Paşam, sen muhtar mısın işveren gibi? He?
Patron.
<laughs> Sen patron mu? <laughs> Bu alet nasıl çalışıyor onu göstereyim.
Ay, önce bak.
Yaz neredesin diyor.
Şöyle yoğun bir beri bulayım önce.
Ay.
Şimdi şu beriler görünüyor mesela.
Ama bekle bir dakika.
Bunu şöyle yapıyorsunuz. Buradan böyle alttan dalıyorsunuz buna. Berileri içine alacak şekilde böyle çekiyorsunuz. Hop, beriler böyle içine toplanıyor. Şurada da arkada şöyle.
Ben bazen izliyorum.
Şurada toplanıyor böyle. Bu şekilde böyle
Verir misin baba?
toplanıyor.
Yaz tuvaletin çok uzak.
Tamam oğlum, vereyim.
Biraz bekleyebilir misin? Biraz bekleyebilir misin?
Baba hadi ver.
Aslında şu anda kesin ne olacak ki?
Al hadi sen devam et.
Tamam bekle.
Tamam boş ver boş ver dur sen.
O zaman ben dalıyorum ya ona çekiyor. Dal topladım zaten.
Bizim için böyle gerçekten güzel bir etkinlik oluyor. Hem yetişkinler olarak biz de böyle doğanın içinde temiz havada orman yürüyüşü yapmış oluyoruz. Çocuklar da beri topluyorlar, eğleniyorlar, muhabbet ediyorlar. Keyifler yerinde. Şimdi buradan zaten bu beriler toplandıktan sonra muhtemelen eve gidilecek. Dondurmaların üzerine atılacak bu beriler.
Evet arkadaşlar, ben de buradayım.
Dondurmalarla löp löp gömülecek. Benim derdim de başladı. Şimdi şöyle köşeye geçeceğim, oradan muhtarlık yapacağım size.
İnanmayın, hepimizden tiskiniyor.
<laughs> Allah! Oh, güzel bir yer buldum kendime. Şşt, öyle olmaz. Yanlış topluyorsunuz. Oralarda alın. <laughs>
Irgatları getirdim.
Ir ırgat çalıştırıyorum. Öyle demeyin arkadaşlar, bu berinin iki yüz gramı otuz kron muydu? Kaçtı? otuz beş kron değil mi iki yüz gramı? iki yüz gram otuz beş kron. Allah, onlar çalışırken ben de size birazcık etrafı göstereyim. Şöyle yapayım. Kimisi keneden korkuyor, kimisi kurttan korkuyor. Ormanın içine geldiler. Bunlarla böyle dalga geçiyorum ben de işte. <laughs> Ben köy çocuğu olunca alışkınım böyle ormanın içinde yaşamaya.
Mersin abi video çek.
Merhaba arkadaşlar, benim babam ve arkadaşım.
Ne haber arkadaşlar şu anda? Çok eğlenceli ve bayağı toplu.
İşte beri torbamız annemin elinde. Arkadaşımın ismi de Sarp. Ee, onun annesi de işte babası.
Evet arkadaşlar, buraları geçiyoruz ve geri toplama mahallesine geliyoruz. Bu çok amaçlı bir şey.
Benim babam işte.
Şöyle alıyorsunuz. Bayağı bir de var ormanda. Bayağı poşet doluyor doluyor. Ve kafama örümcek ağ yapışıyor. Gerçekten. Bu ne be?
Ve benim kardeşim minik. Tatlış.
<laughs> Minik deyince nasıl bakıyor.
Nurse.
Benim arkadaşım bilmiyormuş kayıtta olduğumuzu.
Hay biliyorum.
<laughs> Vay canına, topladığımız berilere bak.
Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar bakın benim tatlış kardeşim. Mintoş adı. <laughs> Şaka yapıyorum, adı Yaz. Yaz ne diyeceksin? Ne diyeceksin?
Merhaba arkadaşlar.
Ama sallamasaydın iyi olurdu. <laughs> Az önce şöyle dev gibi bir örümcek gördük. Bir şey yiyordu.
İstersen göster.
Ee,
İstersen göster. Blueberry gibi bir şey yiyorlar arkadaşlar.
Evet, beri toplama işini tamamladık. Şimdi arabalarımıza doğru yürüyoruz.
Bir de bir yandan çekiyor.
Bilmiyorum nasıl bir video çıkacak bundan ama bakalım. Yok artık, ne gorili. <laughs> Dinozormuş, dinozor. <laughs> İşte arkadaşlar grup böyle. <laughs> Aylin ganimetleri göster. Ganimeti göster. Oo, bayağı toplamışız. Güzel.
Evet, satacağız satacağız pazarda satacağız da pazar yok burada.
<laughs> Bence onlar satmaya kalmadan bu akşam yarısı gider onun. <laughs>
Yerim seni ya. Şey ne diyecektim, pazar yok değil mi burada?
Bilmiyorum ki. Vardır belki. Yani Open Air Market'te geçiyor ya. Vardır belki öyle de. Nerededir bilmiyorum. Evet dostlar, şimdi eve geldik. Topladığımız ganimetleri şöyle nelermiş diye baktık. Bir yıkadık, temizledik. Çıkan sonuç bu. Burada böyle bir, bir kilodan fazla var herhalde. Tahminim şöyle tarttığımda bir kiloyu geçer bu. Güzel, başarılı bir gün oldu. İlk denememizi bizim için iyi oldu. Bakalım. Bir sonraki sefer daha güzel e, berry'ler toplayacağımıza inanıyoruz. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla.